Merhaba.
Şaka yapacağım size.
Şaka mı yapacaksın arkadaşlara?
Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim. Biz ne bulduk daha demin çekmeceden? <laughs> Ne bulduk çekmeceden? Kartlar bulduk. Böyle kartlar bulduk.
Ben
Bunu ikiye bölebilir misin? Yardımcı olayım mı? Aha, tamam, süper. Peki onu nasıl oynuyordu arkadaşlar?
bak göstereceğim size.
Heh. Dur şunu çekeyim.
Ben şimdi göstereceğim.
Heh, göster bakayım. Nasıl oynuyor arkadaşlar?
Böyle. Böyle.
Ne oluyor sonra böyle bir...
Böyle.
He?
Çocukları atınca yere düşüyor böyle.
He. Aa.
Oturuyorlar.
Evet.
Düşürüyorlar.
Kartları peki bu şey mi peki Kuzey?
Şey.
Böyle ön tarafı ya da arka tarafı böyle denk gelse önemli mi?
Önemli.
Neresi gelmesi lazım?
Bak bak. Bak bak izleyin bak.
Neresi gelmesi lazım kazanmak için? İzliyoruz, tamam.
Bak gördün mü?
Ne oldu şimdi? Kim kazandı?
Ben kazandım.
Ha, peki beraber oynayalım mı? Hadi beraber çarpıştırarak mı oynuyorduk? Ne yapıyorduk?
Sivas'ta Hoca.
Ne o?
Sivas'ta Hoca.
Nasrettin Hoca mı? Bakayım Nasrettin Hoca'ya. Bakalım Nasrettin Hoca kimmiş? Benziyor birazcık. Evet, al bakalım. <laughs> Evet.
Benziyor mu? Diyorsa biraz daha.
O zaman hadi ya bak şimdi.
Ama kaptan dedi.
Şöyle yapıyoruz.
Kaptan.
Elinde tut. Böyle çakarak çakıyoruz. Böyle çak. Bana elindeki karta çakacaksın. Ondan sonra yere düşecek. Kimin kartı böyle, böyle ya da böyle. Sanırım böyle. Böyle yapan kazanıyor. Öyle bir şeydi. Öyle bir şeydi sanırım.
Şimdi şans yapacağım.
Tamam, şimdi bakalım. Şimdi o zaman şöyle 1, 2, 3 çak bakalım.
İki.
Hop bakalım. Şimdi nereye düştü?
Buraya.
Benimki öyle düştü ama sen bırakmadın. Sen bırakmadın.
Buna çakacağız şimdi.
Evet. Bak ver bana. Benim kartım bu arkadaşlar, bakın.
Çak çak.
Şimdi çakacağız. Bakalım kim kazanacak. 1, 2, 3. Çak. Bırak. Benim kartım ters döndü. Şu benim kartım. Şunlar böyleydi. Bu benim kartım. Bunu sen mi kazanmış oldun şimdi?
Ha bunu bak. Bu ne? Bu ne?
Bakayım.
Bak bu ne?
Allah Allah.
Şimdi kandırmaya da çalışıyor ya. Çok korkunç.
Hangisi korkunç o? Bakayım karta. Ay değişikmiş. Bu neymiş bunun adı?
Korkunç ağzında.
El Primo. El Primo'ymuş onun adı.
Korkunç varsana bir.
Ay evet, çok korkunç değil mi arkadaşlar?
Susun.
Başka var mı? Başka diğerleri nasıl?
Göstereceğim size. Kırmızı açmıyorsun. Bak burada ne var?
Ne var orada?
Baksana arkadaşlar.
Aa, o ne? Onların adı neydi?
Bak.
Göster bakayım.
Bak burada zeytin var.
Zeytin mi onun adı?
Evet.
Göster bakalım.
Bak. Zeytin.
Peki şu ne? Şu kim?
Şu kim? Tavuk.
<laughs> Peki en üstteki kimdi?
Neydi?
Limon muydu? Limon muydu en üstteki?
Üstteki.
Hı hı.
Bak burada da Şirin Baba var.
Şirin Baba mı var? <laughs> Başka var mı öyle yapışkan?
Baş.
Ne gördün? Ne buldun?
Düşüyor.
Ne var orada? Aa, açılmamış bir tane buldu. Al, bir tane de ben sana veriyorum açılmamış. Cebimden çıktı.
Bu da açılmadı.
Bak.
Bu da açılmadı.
O bir sürü açılmamış varmış Kuzey orada. Al, ben de sana bunu veriyorum. Buyur.
Ay.
<laughs>
Bunların hepsini aç.
Hepsini açacağım onların. Ama çok var ha. Baksana Kuzey.
Çok mu falan?
Dur. Açılmışları koy diğerlerinin yanına. Bak şurada açılmışlar var. Açılmışları koyalım yanına.
Ay Nasrettin.
<laughs> Ne o?
Nasrettin Hoca buldun mu?
Şunları koyalım oraya. Bakayım Nasrettin Hoca'ya bir. <laughs> Bu sanki Noel Baba'ya daha çok benziyor.
Ne baba?
<laughs> Ama Nasrettin Hoca. Daha iyi. Kültürümüze daha uygun.
Ne baba? Ne baba? Ne?
<laughs> Ama Nasrettin Hoca konusunda daha mantıklı. Evet.
Bunu şunu açar mısın? Şunları.
Bakalım şunları da.
Şunları açar mısın şunları?
Açarım babacığım.
Şunları.
<laughs> O zaman o perde bir zarar görürse sence ne olur?
Ne?
Koparsa ne olur? Kırılır mı?
Bak.
Al, bir tanesini açtım.
Sattırdım hepsini. Sattırdım hepsini.
<laughs>
Sattırdım hepsini. Vay vay.
Ne çıktı ondan? Aa, robot mu çıktı? Bakabilir miyim?
Bak
Gösterebilir misin arkadaşlara?
Uy.
Dur yardım edeyim sana. Dur, öyle değil, öyle değil.
Bak.
Aferin.
Yastık ocağı. Yastık ocağı.
<laughs>
Yastık.
Biz o zaman bunları şimdi hepsini tek tek sıraya dizelim. Tamam mı?
Mamas. Bak orada masit yapacağım.
Onlar nerede?
Burada.
Aa, yap bakalım. Heyecanla bekliyoruz.
Mama.
O ne şimdi?
Ne?
O ne?
Ne?
Ha?
Ne? Mama sita a a.
Mamacita. A. Mamacita. A. A.
Mama sita a a. Kubana kudu.
Ne yapıyordu?
Bağırıyordu.
Tamam, şunları oynayacağız. Sonra ama oradan Mamacita. Aa, evet. Sen o yeşil kurbağayı mı taklit ediyorsun? He? Sen yeşil kurbağayı mı taklit ediyorsun?
Mama sita a a. Mama sita a a. Mama sita a a. Mama sita a a.
Tamam.
Mama sita
Ama oradan inerken dikkat et, tamam mı?
Mama sita a a.
Öyle ayağını vuruyor muydu?
Vuruyor.
Vuruyor muydu sence?
Vuruyor.
Vurmuyor muydu?
Mama sita a a. Mama sita a a. Mama sita a
A a. Mamacita. A.
A. A.
Öyle mi bağırıyor?
Evet.
Bunu biliyor arkadaşlar değil mi? Mamacita'nın ne olduğunu. Yeşil. Yeşil kurbağa mıydı o?
Yeşil kurbağaydı.
Yeşil kurbağa.
Mama sita a a. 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 Mama sita a. A. Mama sita a. Mama sita a a. Mama sita.
Ay, ya Kuzey, tamam.
Kırmızı kurbağa ne yapıyor?
Kırmızı kurbağa ne yapıyordu? Bence biz ne yapalım biliyor musun?
Kırmızı kurbağa ne yapıyordu?
Bilmiyorum. Bence biz ne yapalım biliyor musun? Ayıcıya da söyleyelim. Bak bizim ayıcığımıza da söyleyelim. Beraber sen ben ayıcığı da kenara koyarız. Şu kartları bir çözelim. Hepsini tek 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 tek.
Kırmızı kurbağa. Ayıcı kırmızı kurbağa ne yapıyordu?
Ne yapıyordu? Bilmiyorum.
Ne yapıyordu?
Kırmızı kurbağa o da mı Mamacita oynuyordu? Yoksa ne yapıyordu?
Oynamıyordu babası da.
Oynamıyor muydu?
Oynamıyordu.
Oynuyordu bence.
Oynamıyordu.
Ne yapıyordu?
Böyle şey yapıyordu. Sadece söylüyordu.
Ama kırmızı kurbağa tam olarak ne yaptığını ben bilmiyorum.
Nasıl yapıyor?
Ne yapıyor?
Bak bu nasıl yapıyor ki?
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Nasıl yapıyor? Nasıl?
Mamacita. A, a, mamacita.
Orada ses gidiyor.
A.
Orada yapıyor o da.
Nerede yapayım anlamadım.
Orada sonra bak benim gibi.
Ben dans edemiyorum ki. Sen bana göster.
Bak böyle baba şita a a.
Aa, sen ne güzel dans ediyorsun öyle.
Al bunu. Bu yatağın üstünde. Ses Yakala.
O zaman beraber. Şimdi sen de çık. Sen de git. Yardımcı ol bana lütfen.
Tamam.
Hadi gel elimden tut. Gel bakalım. Atla aşağıya, yatağın üstüne çık. Hop.
Benim tutayım.
Ayıcık tut elini. Heh. Tut elini. Heh. Hadi gel bakalım. Heh. Ben şuraya şöyle geçiyorum. Heh. Seni yardımcı olayım mı sana?
Ha şimdi.
Yatağın üstüne ayıcığın yanına.
Hadi orada çok ayakları yorulur.
Nerede yorulur ayakları? Niye?
Yorulurum ben bu üstten bulamam işte.
<laughs> Orada mı yapman gerekiyor Mamacita?
Gerekiyor. Elim tutayım.
Ayıcık çok uzakta seni izleyecek ama ayıcık oradan oturmuş seni izliyor. Mamacita yapmıyor ki.
Hadi hadi hadi.
Bu arada sen daha cevap vermedin. Bu arada sen daha kırmızı kurbağaya cevap vermedin ne yaptığını.
Nasıl?
Ne yapıyordu kırmızı kurbağa?
Ya!
<laughs> O zaman arkadaşlar şimdi biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Biz
Kızı kurbağa ne yapıyor? Biliyor musun?
şimdi Ayıcık, ben, Kuzey, Mamacita.
Sarı kurbağa ne yapıyordu biliyor musun?
Ne yapıyordu sarı kurbağa? Öyle mi yapıyordu? Peki. O zaman arkadaşlar biz şimdi Mamacita'ya devam edeceğiz. Müzik açacağız içeride. Bir de şu kartlarımız var açılmayan. Açılmayan bu kartlarımızı açacağız. Bunların adı neymiş? Brawl Stars kartları. Bunları açacağız.
Sita, a.
Bunları açtıktan sonra da onları tek tek dizeceğiz.
Kırmızı kurbağa.
Ve
Biliyor musun kırmızı kurbağayı?
biliyorum babacığım.
Televizyon açıyoruz.
Evet. Açarız oradan da kırmızı kurbağayı. Anlaştık mı?
Hayır.
Niye?
Yeşil kurbağa.
Yeşil kurbağayı mı açalım? O zaman bam bam. Bam bam. <laughs> O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Hayır burada babası telefonu.
Tamam, yapacağız biz Mamacita. İçeride yapacağız. Şimdi arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Çok iyi yaptım.
Evet, biz şimdi Mamacita yapmak için içeri gideceğiz.
Şimdi.
Yeşil Mamacita. Kendinize çok iyi bakın.
Yaşa.
Bizi izlediğiniz için tamam orada yaparız tamam.
Ya burada, burada, burada.
Arkadaşlar diyor ki bana hadi diyor bay bay yapın diyor. Hadi kapatın videoyu artık diyor.
Kapattım.
Kapatın videoyu bay bay deyin bize diyor. Bize diyor günaydın deyin. Bize iyi.
Ayşe senin yanına geleyim dur.
Dur hadi ayı ile beraber bay bay yapın bize o zaman. Ayıcığı da al. Heh.
Aldım.
Heh. O zaman
Dur kardeş seni.
<laughs> Ayıcıkla beraber bay bay yapın, tamam mı?
Bye bye. Bye bye.
Günaydın.
Bye bye.
Günaydın. Ayıcık tekrar et beni. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. İyi geceler. İyi uykular. İyi yolculuklar. Uyku tutmayanlar. Bizi her nerede seyrediyorsanız sizi çok seviyor.
Seviyorlar.
Öpücük. Bye bye. Bir de Yapmayayım mı tüf?
Hadi, hadi yapıyorsunuz.
Ne yapayım?
Bye bye.
Evet, bye bye.
Öpücük.
Öpücük.
İyi geceler.
İyi geceler.
Günaydın.
Günaydın.
İyi uykular.
İyi uykular.
İyi uykular.
İyi uykular.
Açılan değil.
Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Ha?
Sağ Hala da seviyorsunuz.
Evet. Her nerede seyrediyorsunuz?
Bir de.
Bir de. Bye bye.
Bye bye.